Merhaba arkadaşlar, PABBOY kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bugün e, yeni kurduğumuz akvaryum videosuyla karşınızdayız. E, şu anda akvaryumda bir adet vatoz var arkadaşlar. üç yaşında bir vatozumuz var. yirmi santim civarı, yirmi yirmi bir o civarlarda. E, içeride şu an bir hava taşı, iki ısıtıcı var ancak şu an bir tanesi çalışıyor. üç yüz wattlık bir ısıtıcı var. Ayrıca yüz wattlık bir ısıtıcımız daha var. E, akvaryumun boyutlarını söyleyeyim size arkadaşlar. E, enlemesini arkadaşlar
seksen beş.
seksen beş santim, yüksekliği de
Yüksekliği de
hemen göster söylüyorum elli.
elli.
elli santimde yüksekliği var. E, yüz elli litre su alıyor arkadaşlar. E, yaklaşık bir iki saat sonra altı adet Japon balığımız gelecek arkadaşlar. Onlara da salım videosunu göstereceğiz. E, akvaryumda kum olarak hagen kullanıyoruz arkadaşlar. Ancak henüz bir bitkimiz yok. E, Japon balıklarını burada e, beslemeyi düşünüyoruz. Balıklarda yem olarak kullandığımız yemler, onu da Mert anlatsın.
Evet arkadaşlar, ee,
Bunu da bir kısmı yapalım.
şöyle göstereyim. Bu e, ciklet yemidir, Japon yemidir. Yani ev balıkları yer bunu. Kaliteli bir yemdir. Bunun markasını e, şu an veremiyorum. Ama isteyene yazarım tabii yorumda. Şöyle koydum.
Göster.
E, yakında e, lepisteslere de özel çekim gelecek. Özel yemler, ilaçlar, e,
E, akvaryumda kullandığımız ilaç ise şudur arkadaşlar. Biz bunu kullanıyoruz. Mavi damla. Mert anlatsın.
mavdamla. Arkadaşlar şimdi e, yüz elli litreye e, yaklaşık şöyle. Ben bunu döktüğüm için fazla dökmeyeceğim. Bakın böyle bir damla buraya, iki damla oldu. Yani iki damla, iki damla, iki damla dökseniz yeterlidir. Bu kadar yani. İlaç böyle. Bunun ismini de yazarım. Bu ilaç çok güzel. Tavsiye ederim yani kesinlikle. İşte böyle. E, şu an e, yakında da lepistes'ten de şey yapacağız. Ona da bahsettik. Onun da videosu kısa zamanda gelecek. E, lepisteslerimiz var tabi. Yeni gelen balıklarımız da var. Ondan sonra e, şu anlık bu kadar. Balıklarımızı almaya gidiyoruz. E, yakında da şey yapacağız. E, Rafa videosu gelecek.
Rafya videosu gelecek arkadaşlar. Yavrular için rafya yapım videosu gelecek.
O şu an bu videoda değil tabi. Bir dahaki videoda gelecek.
Aynen. Bir balık akvar sıfırdan akvaryum kurulum videosu gelecek arkadaşlar.
Evet, e, beklemede kalın. Arkadaşlar vatozumuz üç yaşında. Bu hediyemiz. E, Japon balıklarımız da gelecek.
Balıklarımız arkadaşlar bir saat sonra gelecek. Balıklar geldikten sonra videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şu anda altı adet Japonumuz geldi. Ee, en küçüğü yedi sekiz, en büyüğü on on iki santim civarında. Ee, bunların şimdi akvaryum salım videosuna geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, balıklarımız geldi. E, aşılamalarını yaptık. Su aşılamasını yaptık. Şimdi yavaş yavaş akvaryuma salım videosuna geçiyoruz arkadaşlar. E, güzel bir görüntü olsun diye ben elimle salacağım balıkları arkadaşlar. Balıklarım zaten çok e, çırpınan balıklar değil. E, şimdi yavaş yavaş salıyorum. E, evet arkadaşlar, balıklarımızın salımını yaptık. Şu an içeride altı adet e, Japonumuz var. Bir adet vatozumuz var. E, balıklarımız gayet sağlıklı. E, bunlardan daha da sık sık video gelecek arkadaşlar. Şu anda ilk yemlemelerini de yapalım arkadaşlar. Onu da gösterelim size.
Evet arkadaşlar, şimdi e, balık yeni geldiği için önce bir suya alışma şeyi var. Süreci var. Böyle bir on dakika sonra kendine geleceklerdir. Yani böyle onu da bakmayın. Bir öğünde şimdi arkadaşlar bir öğün sadece şöyle açsanız yeterlidir. Görüyorsunuz. yirmi otuz adet yani.
Günde kaçı kaç kere yediriyorsun ha?
Günde bir öğün, yani yavru almayacaksanız bir öğün yeter. Yavru alacaksanız da e, şu olacak, iki öğün idealdir. Şu, evet, şu an balık yememeye başladı. Bu, buradan e, bunda he-, hediye geldi tabii bana.
Söyle abi söyle.
Trabzon Araklı'dan, Emirhan Karlı'da kardeşimden. Güzel bir hediye. Hiç beklemediğim anda bir hediye. Akvaryum da geldi. Buradan kendisine teşekkür ed-, ederim. Bu balıklar onun hediyesi. E, aldığı akvaryumu da göstereceğiz ama onun, e, başka bir şey için kullanacağız. Onun da şeyini gelecektir, videosu gelecektir. E, bu kadar arkadaşlar. Balıklarımızı görüyorsunuz, çok sağlıklı. Yemek, yemek yiyorlar şu an. Evet arkadaşlar, arkadaşlar. Bu kadar. Yakında yine daha detaylı anlatırız. Su değişimi olsun, temizlemesi olsun, ee, yeni alacağımız yemden falan falan hepsi olacak yani, hiç merak etmeyin. Yavaş yavaş hepsi gelecek.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Takipte kalın.